Wow! Elsa'nın buzdan sarayı. Harika. Hadi açalım. Çok güzel bir şeye benziyor. Açıp oynayalım. İşte oyuncak kutumuzu açtık. Elsa'nın buzdan sarayı ve minik tatlı Elsa. Burada iki tane kıyafeti var. Çok da sevimli. Aa, çok güzel. Hadi çıkarıp oynayalım. Ay çok güzel. Harika mavi bir pelerini var burada. Ay sen çok tatlısın. İşte güzeller güzeli Elsa. Burada da buz kraliçesi olunca giydiği kıyafeti var. Ona da bakalım. İşte bakın çok güzeller ikisi de. Şimdi diğerini giydirelim. Burada da kıyafetini süslediği çok güzel simler var, yıldızlar var. Bunları da takalım. Bu minik yıldız elbisesine takalım ve parlasın. Aa, ne kadar da güzel oldu. Şimdi Elsa'nın o güzel tacını da takalım. Harika gözüküyor, öyle değil mi? Ben çok beğendim. Siz de beğendiniz mi? İşte bir çiçek ve bir yıldız, kafasında tacı. Artık o bir prenses. Hadi prensesimizin diğer kıyafetini giydirelim. Eteğini çıkartalım. Diğer eteğini de çıkardık ve üstünü de çıkartalım. İşte prensesimiz üstünü çıkarınca böyle gözüküyor. Şimdi bu tatlı kıyafetini giydiriyoruz. İşte Prenses Elsa'yı şimdi kraliçe yapıyoruz. Eteğini giydirdik. Şimdi şöyle güzelce diğer kısmını da giydirelim. Şimdi de sırada gövdesine takacağız. Çok tatlı bir kız olacak. Çok güzel oluyor, çok beğendim. Şimdi sırada pelerini var, çok güzel. Merhaba, ben Elsa. Birlikte oynayalım mı? Hadi sarayıma gidelim. Şimdi de sarayımızı açıyoruz. Wow! İşte Elsa'nın yarattığı kardan canavar. Uuu! Şimdi sarayın merdivenleri çıktı. Aa, inanmıyorum. Burada yatağı var. Burada da tam onun oturduğu tahtı. Ay, buzdan merdivenler. Ve Elsa'nın yatağı. Bakalım. Daha sonra böyle çevirdiğimizde tamamen bir pist oluyor ve tekrar yatak yapalım hadi.
Hey, harika. Şimdi oyuncak kutumuzun içerisinden çıkan çıkartmaları da yapıştıralım bakalım. Nerelere yapıştıracağız? Ah, buzdan sarayında tek başına çok sıkılırım. Buraya Anna ve diğer arkadaşlarımın resmini yapıştırayım. Onları her gün görmüş gibi olurum. İşte canım arkadaşım, canım kız kardeşim Anna'm, seni çok seviyorum. Ah, Anna, bu sarayda her gün benimle olacaksın canım kız kardeşim ve Olaf'ım. Ah, buraya da Sevin'in fotoğrafını yapıştırayım. İşte çok güzel bir geyik Sevim. Harika oldu, bakın camlara, sihirli camlar. Sarayımızı yapmaya devam edelim. İşte bu çıkartmayı da buranın altına yapıştıracağız. Ay, buzdan saray yapmak çok eğlenceliymiş. Çok keyifli, çok beğendim. Çok dikkatlice yapıştırmalıyız. Ay, çok güzel oluyor. Sarayımızı yapmaya devam ediyoruz. Ay, bu sarayı yapmak çok keyifli. Harika bir saray oluyor. İşte harika bir dolap oldu. Sarayımızı yapmaya devam ediyoruz. Ne kadar da çok şey varmış böyle yapıştırılması gereken. Ay, saray yapmak çok keyifli. Keşke benim de gerçekten bir sarayım olsaydı. Sarayın her yerini özenle yapıyoruz. Minik renkli kar tanelerini de yapalım.
Harika oldu. Sonunda Elsa'nın buzdan sarayını tamamladık. Harika oldu bakın. Buradaki tahtına şöyle dokunduğunuzda gördüğünüz gibi açılıyor. Ve daha muhteşem oluyor. İşte kar canavarı ve buzdan merdivenler. Şimdi de sarayın diğer tarafına bakalım. Ne kadar da muhteşem. Ah, Elsa merdivenlerden çıkıyor. Harika. Sakın yabancıların girmesine izin verme. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ah, çok uykum geldi. Ah, kardeşim Anna'yı çok özledim. Ah. Hiç gelen oldu mu kar canavarı? Hayır, kimse gelmedi. Hmm, tahtım çok düşük, biraz yükselsem fena olmaz. İşte, ah, ben de düştüm. Şimdi oturabilirim.